Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery'de 200 level oluyorum. Gördüğünüz gibi altta 100 levelim. Hemen şöyle bir rebirth'imizi atıyoruz. Ve attım. Şu anda gördüğünüz gibi Mehmet Selim Kalafat 200 şey diye gözüküyor zaten. 100 level. Ama nedense 2 rebirth olarak gözükmesi lazımdı. Yanımda Eylül ve Miray var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi
Neyse Allah'tan birini affettim.
XMS aldım. Elit falan var. Şu anda gördüğünüz gibi iki rebirth olarak yukarıda gözüküyor. Miray ve Eylül de bakabilir. Baksanıza tablodan gözüküyor. 200, aynen 201.
201.
İnternet biraz kötü olduğu için arama çöktü zaten. Abi internet çöküyor ya. Neyse sorun değil. Ve normal bir şekilde innocentiz. Server'da az kişi var.
Katil. Bak ben bu adamı ben kızı öldürdüm.
Gayet güzel. Şurayı kapatalım.
O şimdi katil olursa bana yaklaşır gibi duruyor.
Oo. Şimdi şuna bir trade atalım bakalım. Trade attım ama reddetti. Murder'ı gördüm bu arada. Murder şeyli kız, siyahlı kız. Böyle Slender gibi bir şey. Abi yanımdaymış. Yanımdaymış, görmedim kızı ya. Gelmedi. Ha iyi. Tamam kardeşler.
Ne oldu? Katil.
Eylül abimiz murder oldu kesinlikle belli etti çünkü. Ama yine de biz herkesten uzak duralım. Belli olmaz.
Hepimiz.
Eylül abi. Eylül abi. Eylül abi. Ya Miray'ı nasıl Miray'ı vurabilirim orada ya? Eylül'ü vuracaktım, Miray'ı vurdum. Abi. Camper mısın?
Neyse.
Ya bak Eylül'ü vuracaktım, yanlışlıkla Miray'ı vurdum. Çok noobum ya harbi. Bu aralarda biraz hastayım, sesim kötü gelebilir. Miray. Agalar şimdi biz gene masum olduk. O yüzden
Bu sefer gerçekten ben de masumum.
hiç inanasım gelmiyor. Birazcık Eylül Aba gibi de geliyor.
Bak bana da öyle geldi biraz.
Eylül Aba peşimizden geliyor.
Öyle. Çünkü siz katilsiniz ve sizin katil olduğunuzu düşünmek istemiyorsunuz.
Allah! Biri öldü.
Kim öldü?
Kim?
Yeşilli kız. Yeşilli kız. Ya o öldü zaten. Hayır. O öteki.
Ölenler yeşil oluyor. Ölenler yeşil oluyor. Nerede?
Şu an toplantı odasında çıktı.
Aa, Miray falan da öldü. Orada.
Nehir abla geldi.
Nerede ya? Hop. Vurdum.
Ya bak sen niye söylemiyorsun?
Arkadaşlar bakalım ne olacağız? Ya bir murder olsak şaşırırım ya. Abi bir Eylül olamadım murder Eylül.
Ben oldum ya.
Hayır ben olamadım.
Sen misin katil?
Yo. Ben değilim. Ben değilim.
Ay, hitbox.
Hitbox de hitbox o.
Bir hitbox diyorsunuz, bir hitbox diyorsunuz.
Murder. Hitbox zaten. Ben hiç hitbox demedim.
Ne diyeceğimi şaşırdım.
Spam jumper. Ne? Abi spam jumper olmayayım dedim. Hemen vurdular. Bir murder daha almam lazım. İki kere üst üste murder olmamız yok mu be? Yok be. Bir şerif ya da murder olayım da videoyu bitiririm Eylül. Ama Eylül? Görmedik, merak etme. Abi görmedim, öyle bir şey yok. Abi. Görmedim abi ben. Görmedim.
Şerif öldüyse 1v1 diyeceğim. Eylül, Şerif öldü mü?
Öldü ve sen silahı almam. Evet, almışsın diyecektim, almamışsın.
1v1 yapak mı?
Bekle ama diğerleri daha ölmedi.
En üst katta biri var. AFK. Sol tarafta. Hayır ya. Eylül. O kadar yardım ettim sana. Kötü Eylül. Pis Eylül. Kötü Gogok seni. Pis Gogok. Yok. Gene murder olamadım.
Murder musun?
Hayır. Murder olan hiç murder olduğunu söyler mi Allah aşkına?
Ben çok murder.
Abi. Nehir aba. Emaneti görmedik, merak etme Nehir aba.
Bence Şerif'le Miray Şerif.
Rainbow, Rainbow. Rainbow, Rainbow.
Miray.
Rainbow adam vardır.